Ne oldu? Yapacağız mı orayı? Biraz cömert davranmak, İş, e, işçilerin oraya gelmesini cazip kılar. Belki biz biraz fazla verebiliriz ama bilemeden girdilerimizi karşılamak için yapmıştık. Turizmle iki bin on dokuzu yakalamaya başladık. Bu önemli. Yüksek öğrenimde de
Yani Antakya, Kırıkhan, Reyhanlı değil. Dışarıdan gelenler değil. Sadece
Şu an görüntü almıyoruz.
Yönetim Kurulu Başkanımız şehir dışında olduğundan dolayı sizlere çok çok selam var. Ee, daha önceden olan Hatay, Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri olup, üç semavi dinin inananlarının yüzyıllardır barış, kardeşlik ve dostluk içerisinde yaşadığı ender iller arasında yer almaktadır. Bölgemiz gerek tarihi dokusu, gerek doğal güzellikleri, gerekse gastronomi konusundaki zenginliği bakımından hoşgörü, inanç, çeşitliliği gibi değerleri oldukça zengin bir coğrafyada yer almaktadır. Ağır sanayi, lojistik, tarım, su ürünleri ve turizm sektöründeki engin deneyimlerimizi sizlerle paylaşmak, yüksek öğrenim ve turizm sektöründe dünya genelinde tanınırlığı olan başarılı Kıbrıs iş, iş insanlarımızın tecrübelerinden faydalanmak çok değer katacaktır diye düşünüyoruz. Turizm konusunda çok farklı özellikleri olan Kıbrıs ile Hatay'ın bu sektörde ortak projeler hayata geçirmesinin yararlı olacağına inanıyoruz. İş dünyasını temsilen, temsil eden örgütler olarak bizler de bu işbirliği konusunda öncü ve destekleyici olarak elimizden gelen tüm infa-, e, imkanları seferber edeceğiz. Kıbrıslı ve Hataylı firmalarımızın, iş insanlarımızın bir araya gelmesi ve karşılıklı iş fırsatlarının hayata geçirilmesi bizleri çok memnun edecektir. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken tekrar hoş geldiniz diyor, sizleri saygılarımla selamlıyorum.
biz de e, sizleri Kıbrıs'ta yatırımcı olarak gözlemlemek, görmek istiyoruz. Bunu söyleyeyim. Çünkü İskenderun bölgesi tam bizim aradığımız yatırımcı iklimine haiz bir bölge. Çünkü buraya süreç içerisinde geldiğimde gözlemlediğim bölgeye teknoloji transferi gerçekleştiren, bu konuda know-how tecrübesi bulunan ve sermaye transfer edebilen bir yapıya sahipsiniz. Bu bir yatırımcıda aranan en önemli özelliklerin başında gelir. İlk üç temel kural olarak. E, ben İskenderun'da bunu çok net görüyorum. Türkiye'nin birçok ilinde, büyük iller dışında e, bunu görmeniz çok da mümkün değil. E, dolayısıyla bu bağlamda bizler de şu anda Gazimağusa'da e, bir yeni organize sanayi bölgesi düzenliyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki ortaklarla da Avrupa Birliği imkanlarını da kullanılabilecek şekilde ki biz o pazarı girip ekonomik olarak onları da boğmak zorundayız diye düşünüyorum. Yeşil Hat Tüzüğü de buna imkan tanıyor. Ee, sadece savaşı politik arenada değil, ekonomik arenada verdiğimizde zaten gerek Yunanistan'ın gerek e, Kıbrıs Rum kesiminin orada durması mümkün değildir diye inanıyorum. Bu konuda da e, sizlerin oraya herhangi bir sektörde, çünkü ağırlıklı turizm, eğitim ve endüstriyi de ticareti de geliştirirsek inanıyorum ki çok daha başarılı oluruz.
Var başkanım.